Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugün Bakara suresindeki 10 ayeti kerime okunduğu zaman eve şeytan girmemesi ve ailesini, çoluğunu, çocuğunu ve kendisini de koruma altına almasıyla alakalı olan hadis-i şerifi paylaşacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve sohbetleri paylaşmayı unutmayın kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli kardeşlerim. Men qara'ya aşra ayatin min suretil Bakarati. Kim Bakara suresinden 10 ayeti kerimeyi okursa, evvelen nehari, gündüzün başında, lem yakrabhu şeytanun hatta yumsiye. Akşama kadar şeytan ona yaklaşamaz buyuruyor. Ve in qara'aha hine yumsi, akşama vardığı zaman bu 10 ayeti kerimeyi okursa, lem yakrabhu hatta yusbiha, ve akşama kadar efendim o şeytanlar o kimseye yaklaşamaz. Akşam okuduğu zaman sabaha kadar şeytanlar ona yaklaşamaz. Ve la yara şeyen, hiçbir şey görmez. Yekrahu, kerih gördü, fi ehlihi ve malihi. Ailesi ve malı hususunda da başına gelmesini istemediği şeyleri görmez buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Darimi'nin tahric ettiği diğer bir rivayette ise bu 10 ayeti kerimenin efendim Bakara suresinin hangi ayetlerini beyan etmesi hususunda İbn Mesud radıyallahu teala an efendim bunlar Bakara'nın evvelinde 4 ayeti kerime, yani Elif Lam Mim Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin başlıyorsun. Ulaike humul müflihun diye Elif Lam Mim'i bitiriyorsun. Ondan sonra Ayetel Kürsi'ye geçiyorsun. Ayetel Kürsi'yi okuyorsun. Ayetel Kürsi'nin hemen aşağısında La ikrahe fid-dini kad tebeyyener rüştü minel gay. İki satır orayı okuyorsun. Arka sayfasına geçiyorsun Ayetel Kürsü'nün. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricu minez zulümati ilen nur diye başlıyor. İki buçuk satırda oradan hüm fiha halidun diyorsun. Ayetel Kürsi'den sonraki ayet-i kerimeleri de bitiriyorsun. 4 ayet baştan okudun. Elif, Lam, Mim. 3 ayet Ayetel Kürsi. La ikrahe 2 etti. Bir de arkasındaki Allah veliyyüllezi ilk ayeti. 3 ayette ortasından okudun. Ne yaptı? Efendim 7 ayet. Diğer 3 ayette ikisi zaten Amener Resulü. Amener Resul'ün üstündeki ve lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Bir üst ayetten başlayıp Amener Resulü'yü de sonuna kadar okumak. İşte Bakara suresinin bu 10 ayeti kerimesini kim okursa, sabah okursa akşama kadar, akşam okursa sabaha kadar evine ocağına şeytan girmez. Ailesini, malını, mülkünü efendim Allahu Teala Hazretleri korumaya almış olur buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bunlar sahih kaynaklarda geçiyor kıymetli kardeşlerim.
Darimi'de geçiyor, Tebarani'de, Mucebül Kebir'inde almış, Heysemi, Mecmu'u Zevaid'inde almış. Onun için hadis-i şerifler, sahih hadis-i şerifler kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala Hazretleri cümlemize amel etmeyi nasip eylesin. Amin.